Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere saklama kapları. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Farklı farklı renkleri var. Şöyle bunlar da bakın böyle buzluklar için. Şöyle farklı renkleri. 1600 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 39 lira arkadaşlar bunlar da. Şöyle göstereyim. Gayet güzeller. Hemen şurada ise bakın kaselerden var. Bunlar da böyle kapaklı kaseler. Şöyle göstereyim hemen. Bir de şöyle şeffaf kapakları var. Bakın. Gayet güzel bunlar da. Şöyle. Çok güzel. Pembesi bir de kremi var. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. Hemen burada ise şeffaf bakın. Böyle dolap organizerlerinden var. Hemen göstereyim bunu da. 79 lira bunun fiyatı. Şöyle bir ürün. Bu gayet güzel. Şeffaf organizer, dolap organizeri. Ve bir de şöyle olanı var. Bu da 89 lira arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bu da. Gayet güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle Bonera markasının şöyle ocaküstü tost tavası var. 399 lira şu şekilde. Bakın şöyle bir tost tavası gerçekten çok çok güzel. Ben de bundan kullanıyorum. Çok güzel bir ürün. Fiyatı 399 lira. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yine Paşabahçe'nin şöyle bir ikonik kasesi var. 14 17 santimlik şöyle 39 lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten güzelmiş. Böyle 17 santimlik 39 lira. Gayet güzel bir ürün bu da. Burada ise şöyle bakın. Şu şekilde kaseler var. Bunlar da yine Paşabahçe'nin. Hemen göstereyim bunları da. Çok güzel böyle altılı şu şekilde kaseler. Fiyatları ise 129 lira bunlarda. Şöyle. Gayet güzel böyle kaseler. Dediğim gibi bunlar böyle sosluk için çok çok güzel olur. Altılı bir şekilde 8 santimlikmiş arkadaşlar. Hemen şöyle yerine koyalım. Çok güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. 129 lira bu da. Arkadaşlar bakın bir de şöyle hemen göstereyim bunu da sizlere. Şöyle bir Paşabahçe'nin bistro şeffaf kapaklı sürahisi var. Hemen şöyle buna da bakalım. Bakın şöyle. Fiyatı ise 129 lira.
Şu şekilde böyle bir sürahi. Arkadaşlar bakın yine şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde göstereyim sizlere servis tabağı. Bu da ne kadar olarak geçiyor? Büyük tabak 219 lira.
İkili fincanlar.
Şöyle.
İkili fincan kalmadı.
Bakın bu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle bir ürün. Bakın yine şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde Aurora serisinden şöyle bir servis tabağı var. Bayağı büyük böyle oval. 149 lira arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde bayağı büyük de bir ürün. Şöyle bu böyle meyvelik de olur. Gayet güzel. 149 lira bunun da fiyatı. Şu şekilde. Şöyle yine Paşabahçe'nin şöyle Aurora serisinden şöyle bir tabağı var. Bakın bu da böyle bir tabak. Hemen göstereyim. Oval tabak. Şöyle. Bu da gerçekten çok güzel. Bunun fiyatını göremedim. Sizler alta yorumlar kısmına yazarsanız sizlere fiyatını oradan da söylerim arkadaşlar. Şöyle Aurora serisinden oval tabak. Arkadaşlar bakın bir de şöyle kaydırmaz tepsi çeşitleri var. Hemen göstereyim sizlere de. Şöyle bir bakın, çok güzel bu. Şöyle kaydırmaz tepsiler. Şöyle yakından da göstereyim. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim, 79 liraymış bunların fiyatları. Diğerlerine de bakalım hemen. Bir de şöyle rengi var. Şöyle bir desenlisi çok güzelmiş bu da. Hemen bir diğerine de bakalım. Şöyle göstereyim hemen. Bu da şu şekilde. Çok güzeller gerçekten. Hemen bir farklı deseni daha var. Şu da şöyle. Fiyatları ise dediğim gibi 79 lira arkadaşlar. Hemen burada ise şöyle emaye tepsi de var. Bunda fiyatı ise 109 lira. Şöyle 32 santimlik gayet güzel böyle emaye tepsi.
Hemen burada ise şöyle közmatik var. 30 santim olarak geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın şöyle közmatik. Şöyle göstereyim hemen. Bunun da fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Şöyle emaye közmatik. Bu da gayet güzel de bir ürün. Fiyatı 99 lira. Yine Paşabahçe'nin bakın bir de şöyle Gaia markasının su bardaklarından var. Şurada zaten meşrubat bardakları vardı. Bunlar da 189 lira. Şöyle hemen göstereyim bunu da. Bu daha böyle kısa böyle su bardağı. Diğer meşrubat bardağı daha uzun bir üründü. Bu da bu şekilde bakın. Bu da gayet güzel de bir ürün. 189 lira bunda fiyatı. Glasin'den markasının bakın şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da yine dondurma tatlı kasesi olarak geçiyor. Hemen şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 85 lira. Bunlar böyle üçlü bir şekilde tabii ki. Şöyle hemen göstereyim bunları da. Çok güzel. Bunlar da gerçekten çok çok güzelmiş. Bakın şöyle. Bunları böyle şekerlik olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten güzelmiş. 85 lira bunlardan. Hemen burada ise yine Paşabahçe'nin bakın şöyle göstereyim sizlere meşrubat bardağı var. Bunlar da yine altılı bir şekilde. Bunlar da gayet güzeller. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatları ise 199 lira arkadaşlar. Şöyle altılı bardaklar. Şahane ürünler gelmiş gerçekten bu hafta BİM Market'e. Hemen burada ise bakın şöyle Aurora çukur tabaklardan var. Bakın böyle bunlar da tekli bir şekilde 21,5 santimlik. Fiyatı ise 65 lira. Bakın bu da bu şekilde. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise 65 lira arkadaşlar. Tekli bir şekilde. Gayet güzel de bir ürün. Şu şekilde. Yine şöyle Paşabahçe'nin bakın böyle oval tabaklarından var. Bunlar da yine 75 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Evet bakın bunlar da bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da fiyatları yine 75 lira. Bunlar da gayet güzel. Bunlar böyle oval. Çok çok güzelmiş bunlar da. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Hemen burada ise Paşabahçe'nin Tokyo kasesi var. Bunlar ikili bir şekilde 14 santimlik. Şu şekilde hemen şöyle bir yakından da göstereyim sizler için. Bakın bunlar da bu şekilde. Çok çok güzeller. Fiyatları ise 65 lira. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle.
Dediğim gibi 65 lira arkadaşlar. Böyle ikili bir şekilde. Şöyle yine Paşabahçe'nin bu hafta çok güzel böyle Paşabahçe'nin, Benante'nin ürünleri gelmiş arkadaşlar. Şöyle ikili tuzlukları. Bunlar da böyle fiyatı 59 lira. Şöyle ikili bir şekilde tuzluk ve karabiberlik. Şöyle çok güzel. Şu şekilde. Fiyatları 59 lira bunlarda. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Glasin'den markasını şu şekilde göstereyim hemen sizlere de. Böyle bir kahve bardağı var. Hemen bakalım şuna da. Şöyle gerçekten güzel de görünüyor. Hemen böyle altılı bir şekilde bu. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Bunun fiyatını şu an göremedim arkadaşlar. Dilerseniz siz alta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan söyleyeceğim sizlere. Şu an şu şekilde bunun. Ha, şuradaymış fiyatı. 75 liraymış arkadaşlar bunun da fiyatı. Gayet güzel. Böyle kahve fincanı 75 lira altılı bir şekilde. Çok güzel bir ürünmüş bu da. Hemen burada ise şöyle Paşabahçe'nin Aurora serisinden şöyle bir kaselerinden var. Bu böyle. Bakalım hemen fiyatına. Şunun fiyatını şu an göremedim. Bir sorup sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar bunun da fiyatını sordurdum. 129 liraymış bunun fiyatı. Böyle sanırım şöyle bakalım hemen. 3 adet kase var içerisinde. Hemen. Evet aynen. 3 adet kase var bunda. Gayet güzelmiş bu da. Şöyle göstereyim hemen.
Paşabahçe değil ki bu.
Şöyle bakın. 3 tane böyle kasesi Aurora serisinden. Gayet de güzelmiş. Şöyle.
Bununki ne?
Bakın bu şekilde. Çok güzel.
İki tane aldım.
129 lira bunun fiyatı. Şöyle Paşabahçe'nin bakın böyle Black Fit kavanozlarından var. Şöyle hemen göstereyim bunu da sizlere. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 139 lira arkadaşlar. İkili bir şekilde tabii ki bunlar. Bakın bu böyle. Çok da güzelmiş bu da. Şu şekilde. Şöyle vakumlu bir kapağı var. 139 liralık bir fiyatı var. Bunlar böyle ikili bir şekilde tabii ki. Şöyle hemen göstereyim bakın. Şöyle. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle maşa. Süzgeçli maşa olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 65 lira arkadaşlar.
Bakın bir de şöyle kahvaltı tereyağı bıçağı var. Bunlar böyle altılı bir şekilde. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Gayet güzelmiş bu da. 109 lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Çok güzel böyle soft renklerde altılı dediğim gibi 109 lira bunun da fiyatı.
200 ne kadar?
99.
Ragle'nin mottolu cam kupaları. Şöyle göstereyim sizlere de. Çok güzel bunlar. Yok daha neler yazıyor üstünde. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada da böyle iyiyim yazıyor. Çok güzelmiş. Bakalım bir diğerlerine de. Bakın bu da böyle aynen yazıyor. Çok güzel gerçekten bunlar. Bakalım hemen. Şöyle sizlere hepsini göstermeye çalışıyorum. Canımın keyfi öyle istedi diyor bu da. Gayet güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. Hemen burada ise şöyle Ragle markasının meşrubat bardakları. Bunlar da böyle desenlerde şöyle bir. Çok güzelmiş. Bakın. Bunlar da 510 cc büyüklükte. Fiyatları 36 lira 50 kuruş. Şöyle. Bakın şöyle desenleri var. Çok çok güzeller. 36 lira 50 kuruş bunların da fiyatları. Şöyle. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle bir gaz lambası var. Hemen göstereyim sizlere bunu da. Şu şekilde bir gaz lambası. Fiyatı ise 249 lira bunun fiyatı. Hemen şöyle bakalım. Bakın bu da bu şekilde. Gerçekten çok çok güzelmiş. Şöyle bir gaz lambası. Şöyle. Bunun da fiyatı dediğim gibi 249 lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle şunu da göstereyim. Zaten bunlar böyle boy boy gelmiş arkadaşlar. Şöyle 31 santimlik büyük olanı var. 26 santimlik ve bu ise 21 santimlik. Dediğim gibi 31, 26 ve 21 santimlik böyle boy boy bu borcamlardan, kapaklı borcamlardan geldi. Hemen çıkartıp göstereyim. Bakın bu da bu şekilde. Gayet güzel bir ürün. Şöyle. Çok güzelmiş bu da.
Bunun da fiyatı hemen söyleyeyim. Bunun da fiyatı ise 119 lira. Yine Paşabahçe'nin böyle şöyle baton kek kalıbı var. Hemen göstereyim. Bunun da fiyatı ise 129 lira. Şöyle açıp yakından da göstermek istiyorum sizlere. 129 liralık bir fiyatı var bunun da. Şu da böyle bir ürün. Gayet güzel bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı 129 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde madlen tabağı var. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle bir gayet güzel bir ürün. Hemen şöyle çıkartıp göstereyim sizlere de yakından. Bakın şöyle madlen tabaklar. Gerçekten çok çok güzel. Şu şekilde. Şöyle bir ürün. Hemen fiyatına da bakalım. Şunun fiyatı ise 169 lira arkadaşlar. Böyle ikili bir şekilde 169 liralık bir fiyatı var. Çok güzelmiş. Kutuda iki tane var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir diğer borcam ise yine bu şekilde, hemen göstereyim sizlere. Bu da yine kapaklı. Bir diğerinin bir küçüğü oluyor. Bu da 26 santim. 179 lira arkadaşlar. Bu da hemen şöyle açıp göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel de bir ürün. 179 liralık bir fiyatı var. 26 santimlik bir ürün. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin borcamı böyle bu kapaklı, böyle gri kapaklı bir borcam. Bu 31 santimlik, fiyatı ise 249 lira. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Şu şekilde de böyle çıkarttım sizler için. Baya güzel büyük böyle bir borcam. Hemen göstereyim. Şu şekilde bir ürün. Şöyle. Çok çok güzelmiş. Baya büyük bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle Glasin'den markasının çift çidarlı borosilikat kupası var. Şu şekilde böyle göstereyim sizlere. Bakın 250 milimlikmiş. Hemen bunu da böyle açıp yakından göstermek istiyorum size. Şöyle. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde. Fiyatı ise şöyle hemen söyleyeyim. 179 lira bunda fiyatı. Şöyle. Çok da güzel bir ürün. Şöyle çift çidarlı kupa.
Arkadaşlar bakın bir de şöyle English Home markasının şöyle fincan seti de geldi. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Hemen şöyle bunu da açıp yakından göstermek istiyorum. Bakın şöyle English Home markasının. Şöyle bunlar böyle ikili bir şekilde. Şu şekilde çok güzelmiş. Bir de şöyle fincanı hemen göstereyim. Fiyatı ise 149 lira arkadaşlar. Şöyle ikili bir şekilde bunlar tabii ki. Şöyle çok çok güzel. Bu şekilde bir ürün. Dediğim gibi ikili bir şekilde 149 lira bunun fiyatı. Arkadaşlar bakın burada yine Benante markasının porselen desenli demliği var. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı 479 liraymış. Hemen şöyle bakalım buna da. Şöyle bir açıp yakından da göstereyim sizlere. Çok güzel. 1200 milimlik bir ürün. Arkadaşlar bakın bu da bu şekilde 479 liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle de göstereyim.
Bu şu değil mi? Böyle kadar ha.
Çok güzel bir ürün. Bu da böyle porselen demlik 1200 cc büyüklükte, bilginiz olsun. Şu şekilde bakın. Çok güzel bir ürün bu da.
Ne fiyatı ne kadar?
Yine şöyle Benante markasının bakın şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da porselen çay fincanı olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bu da böyle tabaklı, ayaklı çay fincanı seti olarak geçiyor. 180 milimlik bir ürünmüş. Hemen bakalım buna da. Arkadaşlar bakın şöyle şu şekilde bir tabağı var. Çok güzelmiş gerçekten. Hemen şöyle de bir bardağı. Baya büyük. 180 milimlik bir bardağı. Fiyatı ise 179 lira bu da. Şöyle göstereyim. Çok güzel ürünler gelmiş bu hafta böyle BİM markete. Bilginiz olsun. Şöyle. Arkadaşlar bakın yine şöyle Benante markasının şu şekilde göstereyim sizlere. Desenli şekerliği var. Şu şekilde böyle bir görünüşü var. Bu desenli şekerlikte fiyatı ise 179 lira. Şöyle hemen bunu da açıp sizlere yakından göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın bu şekerlik de bu şekilde. Gerçekten çok çok güzel bir şekerlikmiş. Fiyatı ise dediğim gibi 179 lira. Şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle bakın. Çok güzel. Şu şekilde.
Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir çift fonksiyonlu yağdanlık var. Bunun da fiyatı ise 179 lira. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle bakalım hemen. Şöyle bir göstereyim. Bakın şu şekilde. Çift fonksiyonlu yağdanlık 129 lira arkadaşlar. Şöyle bakın böyle bir ürün. Şu şekilde. Böyle bakın hem şuradan hem de şu üst taraftan böyle akıtabiliyorsunuz. Gayet güzel. 129 liralık bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar bakın şöyle Benante markasının porselen desenli sütlüğünden var. Şöyle hemen açıp göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın bu da bu şekilde. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim, porselen desenli sütlük olarak geçiyor. 250 cc büyüklükte. Fiyatı ise 169 lira arkadaşlar.
Garip deme, büyüyünce görürsün.